Merhaba arkadaşlar, Altar Five Nights at Freddy's'in e, üçün beşinci bölümüne hoş geldiniz. Bugün sizlerle Five Nights at Freddy's üçün beşinci bölümündeyiz ve yanımda kuzenim Ekrem var. Ne haber Ekrem?
İyiyim.
Ve e, altıncı kez dedik en son ve geçememiştik. E, bir Ekrem'le beş altı kere falan oynadık. E, arkadaşlar Golden Freddy gördük değil mi?
Evet aynen. Golden Freddy gördük.
Yanımızda Golden Freddy gördük ama değişik bir e, size video ve size bir dakika bir dakika aynen size videonun sonunda fotoğrafını göstereceğim.
Bir de o kağıt adamları.
Cidden Golden Freddy gördük. Şaka değil yani. Ee, ve cidden çok gör, sevinince yani gör, görünce sevindik yani bir yana. Çok şanslıyım ki Balon Girl'ü de görmüştüm ben. Ve o kağıt adamı ikinciye gördüm. Ee, ben cidden çok ballıyım.
Abi ben de hep Foxy'yi görüyorum ya.
Aynen, bu Foxy'yi görüyor, ben görmüyorum ama hep görüyor ve cidden önüme atlıyor Foxy. Ve şu anda hayvan gibi kasıyor. Hem facecam hem Mobizen hem oyunun kasma şeysi. Ee, o yüzden hayvan gibi kasıyor. Bu adam da konuşuyor.
<laughs> Abi taktik veriyor sana.
Representative. Thanks again, and remember to smile. You are the face of
Abi kapatsana.
Sokayım ya. Bu adam hemen susuyor lan.
Abi birisi yürüyor abi. Bak. Az önce gum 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 diye ses geldi. Duydun mu?
Duydum.
Ha orada. Springtrap. Değil mi?
Evet. Ama Aa, havalandırmadan geliyor.
Abi vallahi geldiler ya.
Havalandırmadan geliyor. Çabuk. Çabuk havalandırmadan geliyor. Sokarım.
Abi sen sen var.
Havalandırmadan geliyor. Aa, yanımda yanımda öldük.
Abi ben gördüm de sana söylemedim ya. Ya ben sana...
Niye söylemiyorsun?
Abi ben nereden bileyim senin gö gör göremediğini?
<laughs> Ya Springtrap oradan geliyordu. O sırada girdi oradan bir dayadı.
Abi Allah aşkına buldozer kadar kamyon dam, tır kadar Foxy'yi görmüyorsan sen yuh diyorum ya.
Abi görünmüyor. O şeyi açınca görünmüyor. Sen nasıl görüyorsun? Çünkü ben açarken oraya konsantre olmam. O yüzden Foxy'ye konsantre olmadığım için.
Abi tamam söylerim.
Sen görünce söyle, tamam mı bana? Aslında bilgisayarda Foxy bak burada duruyor. Böyle döndüğümde direkt önüme atlıyor bilgisayar ama bu tablette olduğu için direkt orada görünce önüne atlıyor. Ve ben bunu niye burayı kilitlemedim onu saçma. Oyunun başına bir korkunç ses geldi anasını satayım. Bence Foxy orada, ben söyleyeyim. Şimdi bak bunu açacağım ya, Foxy görüyor. Görmedim. Foxy yok. Niye korkunç ses geldi amına?
Elini çek istersen. Ha.
Abi niye korkunç ses geldi oyunun başında?
Abi sıçtık vallahi.
Aa, buradaydı Springtrap. Springtrap burada.
Abi sıçtık ya vallahi sıçtık ya.
Oğlum dur ya küfret. Al işte.
Bana ne tutuyorsun lan?
Oho, Foxy'yi gördün mü?
Ee, yoktu. Bence gelmiş geldi. Ha, gelmemiş. Yoktu ki. Bazen de yok oluyor ama geliyor.
Aa bak Cam dörtte. Bak görün mü? Bak burada.
Ne?
Bak git gel Cam üçte şu anda.
Kim?
Cam üçte bak. Cam dörde çağırıyorum. Ananı avradi.
Ne sülalenin bacını.
Ne haber? Aa önümden geçti. Yani şuradan geçti. Bak gördün mü?
Saldıracak bence. Bence Foxy.
Foxy'yi gördün mü?
Ay Foxy var. Vallahi Foxy var.
Baktı kapıdan bana.
Ana yokmuş lan. Ama az önce hakikaten orada Foxy vardı.
Kapıdan. Kapıdan bana baktı ve boru hala burada. Arkadaşlar Ekrem'in bolu...
Aa. Sıçtık. Sıçtık. <laughs> Acı seslendirme çok komik ya.
Ya.
Böyle bakıyor ya.
Sen seslendirsene lan.
Tamam.
Sen mesajını e, Splinter'e bana bakınca ne haber abi falan diye, sonra balon boyu önüme geçince merhaba abi bana sana bakabilir miyim diye.
<laughs>
Öyle seslendirme sen Foxy falan atlayınca öyle bir şeyler yap işte sen.
Tamam tamam.
Animasyon gibi. Sanki animasyon oynuyor.
Hani o komik küfürler animasyonu yapayım mı?
Ya küfür yapma, küfür yapma.
Siktir.
Küfürlü olmasın.
Ne oldu?
Bilmiyorum. Abi şu anda hiç sırası arkadaşım alıyor, dur. Ha hiç sırası değil. Yemin ediyorum hiç sırası değil. Abicim ya gözünü seveyim. Arkadaşlar bir dakika durdurup video geliyorum. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ee, küçük bir sıkıntı çıktı. <laughs> Ekrem seslendirme devam edecek bu arada. <clears throat> Ya abi şu anda yazamayacağım ya. Ne videosu diyor abicim ya. Boş ver, şu videodayım işte. Videonun içine ediyorsunuz. Kapat.
Hakikaten videonun <laughs> içine ediyoruz.
Uh, hello? Hello?
Ha.
Hello diyor ya. Ne biçim hello diyor.
All employees.
Dur dinleyelim, belki adam bir şeyler diyordur.
Hani salak taktik veriyor.
Safe rooms are being sealed at most locations.
Dur bakayım şu kemik yapacağım boruya. Boru hep orada abicim ya.
Bonnie mi?
Crews will be here most of the day today, constructing a false wall over the
Boru boru. Bonnie zaten hep burada.
Ama, ama bazı hakikaten bak dursun burada hareket ediyor.
old store face. Nothing is being taken out beforehand, so if you left anything inside, then it's your own fault.
Oha.
Management also requests that
Fox yok değil mi?
Ee,
this room not be mentioned to family, friends, or insurance representatives. Thanks again, and remember to smile.
ne diyorsun abicim, ne diyorsun, güvenlik misin?
You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Pretty fast bir pis. Yani havalandırma sesi duydum. İnşallah Fox atlamaz.
Aa, ne ne?
Seslendirme yapıyorsun değil mi?
Yapacağım abi.
<laughs> Ama daha çıkmadı kimse.
Aynen.
Sonra Puppet falan çıkınca seslendiririz.
He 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 diye.
Merhaba Papat.
Seslendir seslendir.
Bir dakika sesleneceğim.
Nerede lan papıt?
Ne haber kanka? İyi misin lan? Sen saldırmaya geldim vallahi ya. Bak sana saldırmaya özledim seni ya. Ben Puppet olarak seni kutluyorum ya. Seni saldırmaya geldim ya.
Hadi lan.
Bak sana keko keko gözlerimi oynatıyorum ya. Çünkü ben çok kekoyum ya. <laughs>
Gözünü seveyim.
Abi ne gözlerini oynatıyor anladın? Gözlerin güzelmiş bir git ya. Tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Gitti şükür şükür. Şimdi Freddy atlamasın da önüme.
Abi atlayacak vallahi atlayacak ya.
Oha!
Oha!
Abi ekran karardı. Aa, önüme atlayacak. Freddy önüme atlayabilir önüme.
Kim?
Freddy önüme atlayabilir. <laughs> Uzaklaştık <laughs> kameradan.
Aha!
Aa, kameranın dibine giriyorum. <laughs>
Vaa diye saldıracak böyle.
Ve bir de tam girerken.
Nasıl saldırıyor? Gel aşkım.
Aa, Freddy önümden geçiyor.
Ve evde sıcacık yat.
Aman satayım. Evde sıcacık balon boy. Seni seslendirmeye edeyim ya. Amına
Merhaba kanka. Abi adam sana merhaba kanka dedi ya. Adam sana merhaba kanka dedi ya.
Amına koyayım.
Ya kaç dakika çekmişim baksana bir hemen.
yedi dakika. Aa, özür ne videosu saklambaçına I P adresini ver kanka beraber çekeyim. Abi şimdi yürü git sana buradan bir koymayayım. Saklambaç diyor. Şimdi ya. Üf, abi sokayım geçilmiyor. Geçilmiyor amacım. Geçilmiyor. Videonun başına şey koyacağım. Ee, Five Nights at Freddy's üç beşinci bölüm. Kuzenimin güzel seslendirmeleri. <laughs>
Pek de güzel değil ya. Sence güzel mi değil mi?
Ben bilemem onu. Ama vantilatör falan saldırıyormuş bir de.
Vantilatör saldırıyor.
<laughs>
<laughs> Vantilatör saldırdı düşünsene.
Benim cupcake geliyormuş şuraya arada bir cupcake saldırıyormuş.
Cupcake.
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 <laughs> Cupcake.
Cupcake. Ya oradan bir şey mi baktı bana mı öyle geldi?
Hmm, Foxy olmasın o.
Aa, Fox değil. Bak bak.
Dur bekle bekle bekle. üç, iki, bir, Foxy.
İki, bir. Allahu Akbar. Arkada şurada bir şey vardı.
<laughs> Tamam ninem olmasın. Ya sokayım senin.
Ay uykum geldi vallahi ya. <laughs>
Puppet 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 Foxy ananı satayım.
Puppet song. <laughs> Puppet song.
<laughs> Ananı
Abi balon boy orada ya. Bir şarkı söylesin. Adana, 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 herkes patlıyor, herkes.
patlıyor herkes şikera.
<laughs>
<laughs> Nerede lan bu Springtrap? Beyin özürlü neredesin?
Abi sen böyle yapabilir misin?
Abi ananı satayım. Gene ya.
Abi yine mi sen ya?
Kanki nerede? Aman.
Oha.
Freddy.
Adana, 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 merkez patlıyor, herkes asıl ölüyor.
Patlıyor herkes şikera atan puppet. <laughs> Ne haber abi? Senin o yanaklarını alırım bir yerlerine sokarım.
<laughs> Gözlerine de dönüyor ya. Gözüne bok mu kaçtı?
Dur abi dur. Abi ya Springtrap atlayacak, korkuyorum şimdi.
Ay bu neden bizi takip ediyor?
Şu anda error veriyor orası ve ben hala puppet önümde. Bak dıt dıt error veriyor. Abi yürü git şimdi error, error patlatacaksın lan. Terörü patlatacaksın.
Bu terör bağlanacaksın.
<laughs> Abi abi gel. Klik yok. Klik tuşu gelmiyor. Nereye bastım? Abi Revoto'ya basmışım. Abi geçersen bela alırsın da geçemeyeceğim ben söyleyeyim.
Sıçtık, sıçtık.
Sus lan sus.
Hı hı.
Korkunç ses.
Foxy. Ay, ana Foxy yok lan.
Ana, ananı.
O Golden Freddy keşke vallahi çekseydi. Ana on dört dakika olmuş abi.
on dakika olmuş.
Mal on dört dakika olmuş.
on dakika bak, on dakika kör.
Aa, ay.
Aa Springtrap'in gözünü gördüm burada. Sikerler. Oğlum ne küfür ettiriyor bana ya. En küfürlü videom bu bence. Dur abi dur.
Merhaba kardeş.
Hadi canım git sen, ben seni oraya çağırıyorum.
Hadi bay bay.
Hadi lan git.
Ne bakıyorsun lan? Pizza mı vereceğiz sana?
Gitti. Evet aslında biz Freddy Fazbear pizzacı olduğumuz için.
Nah verirsen biz pizzayı.
Dur lan.
Hadi pizza dükkanındasınız, bizden pizza istiyoruz.
Abi hala ne yazıyor bu ya?
Aha ne video saklanma.
Arıyor hayvan ya.
Ya arıyor mu?
Ya kim arıyor?
Abi valla FNAF çekiyor. FNAF çekiyorum de ya. Sen
Evet arkadaşlar. Ee, sokayım sana ya.
git.
Videonun içine etti abicim yani.
Abi valla saldırırlar ya. Böyle giderse ararsa valla saldıracaklar.
Bu zaman videoyu bitirsem küfür edeceğim şimdi arayıp ha.
O hala mesaj atıyor ya.
Yaz. Küfür edeceğim valla şimdi küfür ettirecek bana.
Work crews will be here most of the day today, constructing a false wall over the old store face.
Abi çek lan birazcık ben de görüneyim.
Dur abi facecam'i kapatıyorum.
Taken out beforehand, so if you left anything inside, then it's your own fault.
<laughs>
Management also requests that this room not be mentioned to family, friends, or insurance representatives.
Ya.
Ya abicim ya.
Thanks again, and remember to smile. You are the face of Freddy Fazbear's Pizza.
Abi yemin ediyorum şimdi videoyu bitireceğim, arayacağım, küfür edeceğim ya. Üf, ay niye kilitliyorum, zaten kilitli burası. Çocuk benim kafamı karıştırıyor ya.
Kilitli yerim mal tekrar kilitletiliyor.
Neyse zaten bu sonra on beş dakika video oldu.
Saat daha saat oho.
Aa, korkuyorum.
Abi sıçtım vallahi.
Ya sus artık, sus bir.
Abi ne yapayım ya?
Yani aman bir.
Adana, Adana, Adana merkez merkez.
Aa, aa, aa. Kilit orayı, kilit orayı, kilit orayı, kilit orayı.
Hello kardeşim, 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 kardeşim.
Aa, kabak olsun, kilitledim. Kabak olsun, kabak. Sus lan sus. Kabak olsun, kilitledim orayı.
Abi yürüyor mikrofonla adam ya. Evde valla koltuğu sök.
Kol.
Abi atlayacak önüne ya.
Kim, Fox mu?
Ee, başka birisi. Ya Foxy ya da Freddy.
Freddy atlayamaz, gitti Freddy. Bence Fox atlayabilir ama atlamadı lan. Lan videoyu kapatıyorum yanlışlıkla. Abi hiç çıka çıkmadı yalnız ha.
Hakikaten ha. Hiç çıka çıkmadı.
<laughs>
Ya abicim bu nedir Allah aşkına ya.
Bir dakika, havalandırmadan geliyor ama hangisinden?
Ha, havalandırmadan geliyor. Hey.
<gasps> Havalandırmadan mı geliyor?
Havalandırma geliyor. Bak.
Bitti. <laughs> Her neyse videoyu bitireceğim. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün de evet bu bölümümüzün sonuna geldik.
Bugünlük bu kadar.
Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.
Hatta bir dakika. Bir keresinde şey yapalım. Ee, ma, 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 aa, aynen.
Ha dur, fotoğrafı göstereceğim. Fotoğrafı göstereceğim.
Abi Minecraft modunda F NAF çekelim olmaz mı?
Hmm, olur mu lan?
Bilmiyorum. Olur mu?
Arkadaşlar bakın, alın size Golden Freddy. Bakın gördüğünüz gibi şu yanda Golden Freddy bize bakıyor. Ekrem'le oynadığımızda şu Golden Freddy ve şu öndeki şey, ikisi benim yanımdaydı. Ekrem de gördü bunu. Bak şurada hatta. Şurada bakın, görmüyorsanız.
Aynen.
Ve cidden e, çok iyiydi. Yani şansımızdan çıktı. Her neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzün sonuna geldik. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere. Bay bay. Abone olmayı unutmayın.